Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekizinci hafta dersimize hoş geldiniz. Bu haftanın konusu sıfatlar ve zarflar. Sıfatlar isimleri niteleyen kelimelerdir. Fiili niteleyen ve isim dışındaki fiilimsileri ve sıfatları niteleyen kelimeleri ise biz zarf yani adverb deriz. Mesela hızlı çocuk tamlamasında çocuk isimdir. İsim olduğu için buradaki hızlı kelimemiz sıfat mıdır, zarf mıdır? Hatırlayalım, ismi sıfatlar niteliyordu, öyle değil mi? O zaman buradaki hızlı kelimemiz nedir? Sıfattır. Hızlı gitti kelimesinde gitmek isim midir, değil midir? Tabii ki isim değildir. Öyleyse nasıl gitti? Hızlı bir şekilde gitti. Hızlı kelimemiz burada sıfat mıdır, zarf mıdır? Zarftır. Çünkü e, gitti kelimemiz isim değildir, öyle değil mi? İsmi niteleyen kelimelere sıfat, isim dışındaki sıfatları ve fiilleri, hatta fiilimsileri niteleyen kelimelere ise biz zarf diyoruz. Şimdi sıfat tamlamamıza bir iki örnek verelim. Near child, çocuk. Nasıl çocuk? Near, yakın çocuk. Çocuk kelimemiz bizim isimdi, öyle değil mi? İsmi niteleyen near kelimesi de o zaman nedir? Sıfattır. Peki Türkçe çevirisi nasıl olur? Evvela sıfatımız yani near'ı çeviririz. Sonra sıfatın nitelediği child ismini çevirerek yakın çocuk şeklinde Türkçe çevirisini yaparız. Üzgün öğretmen. Nasıl öğretmen? Üzgün öğretmen. O zaman evvela sıfatımız olan sad, sonra nitelenen kelime teacher gelir. Sad teacher, üzgün öğretmen şeklinde sıfat tamlamamız oluşur. Hızlı araba. Nasıl araba? Hızlı. O zaman evvela sıfatımız olan fast, sonra nitelenen isim olan car gelir. Fast car, hızlı araba. Genç öğretmen. Öğretmen isim de öyle değil mi? O zaman öğretmenin niteleyen genç de sıfat olarak gelecek. Young teacher, genç öğretmen şeklinde sıfat tamlamamızı oluşturmuş olduk. Peki zarflar nasıl oluşur? Hatırlayalım. Zarflar e, sıfatlardan elde ediliyordu arkadaşlar. Sıfatımızın başına, sıfatımızın baş, e, sonuna L Y eki getirerek biz e, bu sıfatı zarfa dönüştürebiliyoruz normalde. Tabii düzensiz zarflarımız da var. Bunu da birazdan göreceğiz. Şimdi zarf nedir? Zarflar isimler hariç neredeyse tüm kelime türlerini niteleyen kelimelerdir. Zarflar sıfatların sonuna L Y eki getirilerek oluşturulur. oluşturulur. Bu ekten zarfların kolaylıkla e, tespit edip anlayabiliriz aslında.
Şimdi bakalım örneğimize. To walk slowly. Şimdi to walk neydi bizim mastarımızda, öyle değil mi? Walk fiilinin başına to getirdiğimiz için yürü fiili yürümek anlamında mastara dönüşmüştü. Fiilden sonra da bakın fiilimsiden sonra da slowly şeklinde bir kelime gelmiş. Bu kelimenin sonunda bakınız L Y takısı var. O zaman biz bunu ilk etapta zarf olduğunu düşünebilir miyiz? Evet, düşünebiliriz. Bir bakalım neyi nitelemiş? Yürümek. Yürümek isim miydi, fiil miydi? Tabii ki fiildi. O zaman biz bunu hem sonunda L Y takısı var hem de fiili nitelemiş. Bu nedir? Zarftır. Nasıl çevireceğiz bunu? Yavaşça yürümek. Evvela zarfı çevireceğiz, sonra mastarımızı çevireceğiz. çevireceğiz. Bu da aynı. To grow rapidly. Hızlı bir şekilde büyümek. Economically developed. Ee, ekonomik bakımdan gelişmiş. Yine bakınız burada örneğimiz var. Culturally rich. Bakınız rich bir sıfattır, öyle değil mi? Zengin. Zengin bir sıfat. E, sıfattan önce bir zarf gelmiş. Biz bunun zarf olduğunu nereden anladık? Sonundaki L Y takısından anladık. Ve bunu nasıl çevireceğiz? Evvela zarfımızı, sonra e, sıfatımızı çevireceğiz. Kültürel açıdan zengin şeklinde bir çevirisi olacak. Diğer örneklerimiz de ekranda verilmiştir. Bunları kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sonunda L Y takısı olmayan zarflar var mıdır? Tabii ki sonunda L Y takısı olmayan zarflar da vardır. Biz bunlara düzensiz zarf diyebiliriz. Hatırlayalım, İngilizce'de düzensiz fiillerimiz vardı. Bunları da o şekilde düşünebilirsiniz. Evet, şurada bir takım liste verildi düzensiz zarflarla ilgili ama tabii ki bunun dışında da düzensiz zarflar var. Bunlar günlük hayatta çokça karşılaştığımız zarflardır. Bakınız also, pretty, altogether, always, early, only, enough, even, ever, first, forever, forward, together, free, stretch, today, tomorrow, yesterday, sometimes, abroad, here, again, indeed, ago, just, ahead, last, almost, late, alone, never, a lot, now, already, often, quite, soon, still, very, yet. Bunlar günlük dilde çokça karşılaştığımız zarflardır. Sonunda L Y takısı yoktur ama bunlar zarftır arkadaşlar. Şurada bir tane örnek yapalım. Hem e, sıfatımızın, hem zarfımızın, hem de ismimizin olduğu örnekler var. Bakınız unusually severe damage. Burada üç tane kelime var.
Unusually severe damage. Unusually alışılmadık derecede demek. Severe ciddi demek. Damage hasar demek. Şimdi damage burada isim midir, sıfat mıdır? Hasar. Hasar. O zaman bu isim, öyle değil mi? Nasıl hasar? Severe, ciddi hasar. Şimdi ismi niteleyen neydi? Sıfattı. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman sivri kelimemiz burada nedir? Sivri kelimemiz burada. Şöyle bir kalemimi alayım. Daha güzel işaretleyeyim. Ne, nerede kalemim? Evet. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi isim, damage. Nasıl hasar? O zaman bu nedir? Sıfattır. Evet. Peki sıfatı niteleyen alışılmadık derecede ciddi, alışılmadık derecede ciddi. Şimdi sıfatı niteliyor ve sonunda L Y takısı var. O zaman bu nedir? Zarftır. Nasıl çevireceğiz? Alışılmadık derecede ciddi hasar. Bakınız aşağıda bir örneğimiz var. Bunda da çeviri sırasını e, vereceğim. bir, iki, üç. Şimdi possibility olasılık demek, strong güçlü demek, e, fairly oldukça demek. Oldukça güçlü olasılık. Bakınız Türkçe'ye çevirisi sıralaması nasıldır? Normal bir, iki, üç şeklindedir. Oldukça güçlü olasılık şeklinde Türkçe'ye çevrilir. Şimdi highly gifted children. Bakın highly üstün derecede. Aslında high yüksek demek, öyle değil mi? Yüksek e, manasına e, bir sıfattır. Sonuna L Y takısı alarak neye dönüşmüş? Zarfa dönüşmüş. Ne diyoruz? Yüksek derecede, üstün derecede gifted yetenekli sıfat, sıfat. Children çocuklar nedir? İsimdir. Bu nedir? Tabii ki zarfımızdır. Evvela zarfı, sonra sıfatı, sonra ismi çevirerek üstün derecede yetenekli çocuklar şeklinde bunun çevirisini yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, söylediğim gibi zarflar sıfatlardan oluşur. E, zarflar sıfatlardan oluşur. Sonuna L Y takısı getirerek zarfları oluştururuz. Ama bazen e, L Y takısı olmasa da cümlede zarf görevi gören kelimeler vardır ki bunlar düzensiz zarflardır. Bunun da listesini bir, yani günlük hayatta sık sık karşılaştıklarımızın listesini en azından vermeye çalıştım. Ee, yoksa tabii ki bunların dışında da düzensiz zarflar vardır.
P D F'imize dönecek olursak P D F'imizde de şöyle bir bilgi var, bakalım. Eğer bir kelimenin sonu Y harfiyle bitiyorsa ve biz bunu, bu sıfatı zarfa dönüştüreceksek e, sadece L Y eki eklemeyiz. Ne yaparız? Oradaki Y harfini I harfine dönüştürür. Ondan sonra L Y ekleriz. Bakalım happy, happy mutlu sıfat. Öyle değil mi? Mutlu. Mesela happy child, mutlu çocuk. Happy mutlu demek. Ben bunu mutlu bir şekilde demek istiyorsam, yani bir zarfa dönüştürmek istiyorsam ne yapacağım? Sonuna I, L, Y ekleyeceğim. Bakınız sadece L, Y değil, bu Y'yi kaldırıp Y'nin yerine bir I ekleyeceğim. Sonra da L, Y takısını getireceğim. I am walking happily. Mutlu bir şekilde yürüyorum. Değil mi? Mutlu bir şekilde yürüyorum. Angry kelimesi de aynı şekilde I am walking angrily şeklinde e, zarfa dönüştürülür. Biraz önce size düzensiz zarfların günlük hayatta çokça karşılaştığımız örneklerini verdim. Burada da var. Bakınız fast, hızlı demek. Hem çocuk e, sıfat anlamında fast'tır hem de zarf anlamında e, fast şeklinde yazılır. Biz bunu nereden anlayacağız? Sıfat mı zarf mı olduğunu nitelediği kelimeye bakarak anlayacağız. Eğer ismi niteliyorsa sıfat, ismin dışında fiili, fiilimsiyi veya bir sıfatı niteliyorsa o zaman zarf olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Heart, hive, love, near gibi e, kelimelerimiz var burada. Bir de good kelimemiz var arkadaşlar. E, good kelimesi sıfat olduğu zaman good olarak yazılır. Fakat eğer biz bunu zarf olarak kullanacaksak well'e dönüşür. Bakınız, good school, iyi okul. İsmi nitelemiş, iyi okul. Fakat iyi görünüyor şeklinde bir cümle kuracak olursak ne diyeceğiz? It looks well. Bakınız, well'e dönüştü. Haftanın kelimelerini birlikte telaffuz edelim. Again, bir daha, yeniden, tekrar demek. Different, farklı. The same, aynı, aynısı. Hot, sıcak. Warm, ılık. Together, birlikte. Language, dil. Foreign language, yabancı dil. Reason, sebep. Father, baba. Mother, anne. Uncle, amca ya da dayı. İngilizlerde amca dayı ayrı kavram değildir. Aynı şeydir. Amca içinde dayı içinde aynı kavram kullanılır. Aunt, hala, teyze. Follow, takip etmek. Live, yaşamak anlamında olursa live şeklinde okunur. Fakat canlı yayın anlamında e, isim olarak kullanılırsa live şeklinde telaffuz edilir. Grandfather, e, dede veya işte büyük baba. Except, hariç, haricinde. Cookie, çerez.
Cookie, e, çerez, kırıntı, kurabiye, miss, özlemek, kaçırmak demek. Guess, sanmak, tahmin etmek. Haftamızın e, cümlesini okuyalım. A man who lives fully is prepared to die at any time. Birlikte bunun bir analizini yapalım. A man, adam, who öyle adam ki lives yaşıyor, fully dolu bir şekilde, bakınız. Fully burada zarf görevindedir. Sonunda L Y takısı vardır ve e, yaşamak fiilini nitelemiştir. Dolu bir şekilde yaşayan adam is prepared hazırdır to die ölmeye at any time her zaman. Dolu bir şekilde cümlenin çevirisine bakalım. Dolu bir şekilde yaşayan adam her zaman ölmeye hazırdır şeklinde e, çevirisi yapılır. Haftanın diyaloğuna geçelim. What's your job and how many dollars do you earn in a month? I am an architect. I earn ten thousand dollars. I'd like to be an architect too şeklinde. Haftanın şarkısı ise bu hafta yeni bir e, şarkıya geçiyoruz. My Lady D'Arbanville. Evet, ilk haftanın şarkısı şurada gördüğünüz birinci kısım. Bakalım bu şarkı kaç kısımdan oluşuyor? bir, iki, üç, dört. dört kısımdan oluşuyor. Birinci hafta, yani bu hafta on sekizinci haftanın e, ezberlenmesi gereken bölümü. Şurada gördüğünüz birinci bölümdür. Herkese kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Dersimiz bitmiştir.